Hmm. Çok güzel bir gün. Çok heyecanlıyım. Lena. Lena uyan. Hmm, ne oldu? Beş dakika daha. Lena bugün yılbaşı. Ya, yarın yılbaşı. Ne? Evet. Ne? Evet. Neden bunu bana söylemedin? Çünkü biliyordum. Ama bilmiyordum. Gel şuraya ya hadi. Daha hazırlanacağız ya, daha video çekeceğiz. Kıyafetlerimizi giysek mi? Ne giymesi yani, videoda giyecektik. Geç şuraya, Allah Allah. Üf. Tabii sorun sorduk ya, Allah Allah. Hı, çocuklar da burada kahvaltı edecek değil mi? Tabii ki de. Neyse tamam, dur videoyu açıyorum. Açtım. Herkese merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Arkadaşlar yarın yılbaşı ama siz bu videoyu biraz geç izliyorsunuz maalesef. Yani geç izleyeceksiniz. Evet. Neyse arkadaşlar bugün yılbaşını kutlayacağız ve gördüğün gibi şu an sabah. Sabahtan akşama kadar çalışacağız ama arkadaşlar biz e, bazı şeyleri yapamayabiliriz. Bu yüzden yani böyle hizmetçi olmak için birisini e, çağırdık. Arkadaşlar şimdi gelsin. Adını unuttum, neydi? İlayda. He, İlayda işte. Evet, e, Nisa Hanım bir şeye ihtiyacınız var mıydı? Ee, şu anda yok. Tamam. Evet arkadaşlar İlayda Hanım'ı da çağırdığımız öyle o da bir şeyler yapmaya gittiğine göre şimdi üstümüzü giyineceğiz. Üstümüzü giyineceğiz ve hazır. O neydi ya? <laughs> Affedersiniz. Ay. Neyse arkadaşlar biz konumuza dönelim arkadaşlar. Şimdi üstümüzü giyinip geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi giyindik görmüş olduğunuz gibi. Evet giyindik. Şimdi arkadaşlar pastaları almayacağız da şu ses şeyini alalım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şimdi telefonlarımızı alıp arkadaşlar Jack'leri çağırmaya gideceğiz. Yani, yani <laughs> anladınız siz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi geldik. Şimdi zile basacağız.
Ee, pardon, siz kimsiniz? Ee, şey biz Jack ve Maya'nın e, ablasıyız. Evet, tamam, buyurun geçin. Hı, teşekkürler. Rica ederim. Evet arkadaşlar, şimdi e, Jack ve Maya'yı yani işte görmeye yani almaya gidiyoruz. Arkadaşlar neyse hadi gidelim. Oh, gel. Gidelim. Anne, baba, kızlar ne oldu?
Hı, Ne oldu?
Anne bugün ya, yarın yılbaşı. Aa doğru.
Aa, doğru evet.
Yani biz size telefonda yapmıştık. Neyse Jack ve baba sen neden geliyorsun? Ya baba.
Bunu, bunu.
Ya ver şunu. Bayağı git hadi.
Ben şimdi, şimdi ben gidiyorum değil mi?
Gel. Dur bekle, şurada makyaj. Hı, gel burada giyinelim biz.
Evet.
Evet tamam. Jack, Maya. Ne oldu?
Ben yapamıyorum ama.
Ay. Hmm, ne oldu?
Ne oldu?
Hmm, abla ne oldu ya?
Ne oldu ya?
Ya çocuklar bugün yılbaşı. Yılbaşı ne be?
Hepsi ne ya?
Çocuklar siz yılbaşı hiç yakışamadınız mı? Yok.
Diyor, evet ben açtım.
<sighs> Neyse çocuklar yıl, yarın yılbaşı yani. Güzel giymeniz lazım. Bu ne ya? Donlardı. <laughs> Ya. Neyse. Tamam çocuklar. Şimdi giyin, giyineceksiniz. Ben size çok güzel kıyafetler biliyorum. Gelecek neden gidiyorsun ya? Sus.
Tamam. Tamam.
Tamam ya. Şunu koyalım. Evet arkadaşlar şimdi Jack ve Maya, e, bu arada şuradan izliyorsunuz bizi. Jack ve Maya eğer yerinde durursa e, şey üstlerini giy. Ya tamam ablaya yerimize durduk, Allah Allah. Tamam tamam. Ya Maya'cığım şimdi sana ne giyeceğimi biliyorum. Sen sadece gözünü kapa. Ay tamam gözümü kapayım. Tamam abla kapadım. Tamam tatlım şimdi hepiniz kapayın. Tamam şimdi ne gideceğiz çocuklara? Ne bileyim ben ya.
Ya abla ne yapıyorsunuz orada? Ay tamam. Tamam ya. Tamam ben şunu giydireceğim, tamam mı? Sen de şuradaki şeyi giydir, tamam. Tamam giydirdik çocuklar, açabilirsiniz. Tamam açabilirsiniz çocuklar. Tamam. Yaşasın evimiz. Abla evimiz. Evimiz. Aa, çok güzel. Tamam çocuklar ya abartmayın. Tamam abla ya abartmadık. Şu şey bir şeyleri de bırakın, adını bilmiyorum. Çıngırak. Ay bir şey işte ne. Bırak on, bırakın onları. Yanlış böyleydi galiba. Neyse hadi. Şimdi anneniz ve babanız da giyindiyse. Hayır dur. Ne oldu? Bekle. Ya bugün şey günü mü? Söylemeyeyim de videoda neyse. Ay abla ya alt üstü bir. Sus. Sus tamam. Tamam sustuk ya. Neyse. Şimdi telefonları diyorsun, ben biliyorum senin Maya. Evet telefonları diyorum. Ama dedirtmedin ki. Neyse. Şimdi anneniz ve babanızı giymiş mi bakalım. Evet giyindik. Tamam giyindiniz. Hadi çıkalım ya, çok uzun oldu. Tamam. Ama anne babanızın kucağınıza gidin, gidin Allah Allah. Bizim kucağımızda kalmayın. Ya abla. Tamam bağırma bağırma. Sen bir bağırırsın hava uçar. Neyse hadi gidelim biz. Dur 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 bir şey unuttuk. Bir şey unutuyorduk, bir şeyi unutuyorduk, bir şeyi unutuyorduk. Tatlım neyi? Bekle. Gel bakın bebek. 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 Bunu. Aa. Hmm. <laughs> Affedersin. Hadi gel. Gelin gidelim. Tamam hadi. Abla bu çok güzel olmuş. Evet çok güzel.
Evet çok güzel olmuş.
Tamam çocuklar şimdi e, ne yapacağız? Ne yapacağız? Siz telefonlarınıza bakın şimdi. Şurada.
Tamam.
Tamam ay bebek de otursun.
Gelin. Şimdi şurada yemek alacağız biz, tamam mı?
Tamam.
Bize çocuklara bakın.
Tamam.
Tamam, biz neden çocuklara bakmayalım, Allah Allah. Ver bebeğim bana. <laughs> Ne gülüyorsun be? Neyse gel biz de izleyelim. Evet arkadaşlar biz şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi geldik, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradan pas-, pasta sipariş edeceğiz. Burası Cadılar Bayramı için gelmişti. Evet arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi içeri girdik arkadaşlar. Burada da telefon, özür dilerim telefonum donuyor maalesef. <laughs> Tamam. Arkadaşlar şimdi yine dondu. Donma lütfen. Ya. Tamam. Tamam arkadaşlar şimdi. E, buyurun ne istemiştiniz? E, şey biz pasta istiyorduk da. Kaç tane? E, üç tane. E, tamam. E, neyle? E, bir tanesi çikolatalı, bir tanesi e, neydi? Neydi? Bir tanesi hem çilekli hem frambuazlı. Ee, işte öyle istediğiniz gibi yapın işte yani, ne bileyim ben. Ee, tamam efendim, hemen yapıp getiriyorum. Siz de o sırada şurada bekleyebilirsiniz. Tamam gel bekleyelim. Evet arkadaşlar şimdi ben şurada kamerayı şöyle şuraya koyayım. Ses cihazını da şöyle koyayım. Ben sadece bir içecek içeceğim. Ben içeceğim. Sen yersin. Evet şimdi arkadaşlar biz bekleyin. Ters taraf. Aa, neyse. Neyse arkadaşlar biz burada bekleyeceğiz. beş yüz altmış sekizinci sipariş. Ay sanırım bizimki ya. Bizim şey geldi herhalde. Evet, e, sipariş, e, siz miydiniz acaba? E bizi tanımıyor musun? Tamam tamam. Neyse, e, pastaların, pastaların şey. Buyurun. Tamam. Ver şunları.
Pardon da bunu nerede taşıyacaksınız? Ya biz taşıyacağız ya. Öf, görüşürüz hadi. Tamam arkadaşlar. Dur kamera. Biz kamerayı nasıl tutacağız? Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi işlerimiz bitti. Çıkıyoruz. Ee, zaten birazdan da parti başlar, yani geç olmaya başladı. Hatta şimdi karardı hava. Arkadaşlar neyse biz gidelim. İnanmıyorum. Gerçekten mi bu? Gerçek. İnanamıyorum. Gerçekten bu şaka olmalı. Yani bu şaka falan herhalde yani. Bu kadar şey yapamazsınız yani. Yok yok. Dur bekle. Gerçek olamaz. Gerçek. İnanamıyorum. Yaşasın. Abla. E, tamam çocuklar, hadi süt içeceksiniz daha. Ay tamam. Ay bırakalım gerçek. Otur. Çok heyecanlıyım ben de. Sadece yarım saat kaldı. Yarım saat mi? Ne? Evet, annem söyledi. Tamam. İnanamıyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Gerçekten inanamıyorum ya. Yeni yıl. Yani iki bin yirmi ikinin gelmesine tam tamına on beş dakika kaldı. Hadi şuna çabuk. Arkadaşlar şu anda iki bin yirmi ikiye girmemize sadece beş dakika kaldı. Evet, çok heyecanlıyım ben de. Evet arkadaşlar, şimdi ay gözüm çıktı. Çok heyecanlıyım. Hazır mısın Zeynep? Hazır mı? Tabii ki de. Tamam. Arkadaşlar videoyu durdurup bekliyoruz. Tam tamına bir dakika kaldı. Tamam. Evet. Saymaya hazır mısınız kızlar? Hazırız anne. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Şu anda biraz bağırmam lazım. Zeynep de mikrofonu getirdi zaten. Arkadaşlar ay çok güzel arkadaşlar. iki bin yirmi ikiye girdik. Sizin de e, yeni yılınızı kutluyorum. Arkadaşlar sağlıklı, bunu söyleyeyim. Neyse arkadaşlar anladınız zaten. Arkadaşlar e, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ben partiye gidiyorum. Aa, bize beni bekle. <laughs>